Tamam. Alo? Misafirler mi geliyor? Çocuk mu? Ne yeter gelmesinler artık ya. Üf, tamam yapacağız artık bir şeyler. Nereye saklayacağım bunu ya? Buldum. Şurada. Nereye koyacağım bunu? Hmm. Şunu şöyle koysam. Bunu şöyle koysam. Bunu şöyle üstüne koysam. Tamam, okey. Abi ben geldim. Bana telefonunu ver. Ama benim telefon da babam tamire verdi ya. Şundaki benim montum değil mi? Bulacağım o telefon nerede? Burada mı? Burada yok. Burada mı? Burada mı? Yok. Burada. Burada olacak. Burada mı? Burada mı? Yok. Burada mı? Yok. Örtünün altında var. Burada mı? Burada. Burada. Örtünün altına götürüyorum, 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 götürüyorum. Lan telefonum ver, telefonum ver. Oğlum iyi misin? İyi misin? Hmm, neyse boş. Anne montum nerede? Tamam. Ne bileyim oğlum, benim bütün gün baban evde. Babana sor. Baba montum nerede? Şöyle üstünde mavi desenli olan mont. Ne bileyim oğlum, ben git babana sor. Baba. Efendim oğlum. Tam durun, evreni parçalayacağız. Durun. Alo. Annem buradaysa bu ben. İçerideki ben. O zaman. Oğlum ben senin annenim ya. Tamam, akşam ne yiyeceğiz? Akşam ıspanak yemeği yaptım, onu yiyeceğiz. Kolay gelsin. Ben geri geldim. Oğlum yeter ama senin yaptığın yeter lan. Oh, sırtım acıyor. Alo, evlatlık kurumu. Evet, yedi yaşında. Mehmet Yıldırım. Adres bip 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 bip. Tamam, görüşürüz. Biz çocuğu almaya geldik. Şunu bir koyayım. Ya bu kadar. Merak etme. Şey, çantayı alabilir miyim? Bu ya nereye? Burada ışıklar var. Ah! Merkezde telefonu geldi. Beyler ben bir soğan içip geliyorum. Baba.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Oğlum neredesin? Hadi salonuna gittiğini. Kap, kap arayacağım ben. Kap. İki hafta dükkanı sen aç. Lan karabasan mısın sen? Ben anlamadım. Demedim baba. Hasan, Hasan mısın sen? Hasan mısın? Beyler tamam, kurtuldum babamdan. Devam hadi. Birader sana hayırdır? Hayırdır lan? Top kafalı. Spastik. Bir liram var. Bir liram var. Umut olmak için bir liram var. Al. Nerede? Burada işte. Ayşe. Seni var ya. Seni var ya. Sonunda gelmişsin. Evet çocuklar, bugünkü konumuz futbol topları. Hmm.
Oğlum uyan. Uyan hadi okula gidiyoruz.
Ben okula falan gitmeyeceğim anne. Ben o okula bir daha gitmeyeceğim. Oğlum. Kalk hadi. Bir yere gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Kendime başka futbol malzemesi alacağım. Rahmetli bir El Fatiha okuyalım. Amin. Kim geldi ya? Tamam anne ben açtım. Misafir çocukları geliyor. Abi bana vinç ver. Bak ben şu çekmeyi çekmeyi öğreneyim abi. Sizi var ya. Neden bu kadar ciddisin? Bunu artık hepsi. Bak şimdi birader. Hemen bana oynayacağız. Bir cisim yaklaşıyor efendim. Aa! Hani misafir çocuğu mükemmel. Arkadaşlar şimdi size bizim sınıfı tanıtıyoruz.
Mehmet. Ali. Selim.
Ben de Samet. Hoş bana bir şey oluyor. Ben müzik hocasıyım. Müzik hocası. Abi güzel bir film açsana. Kafandaki ne? Elek. Abi şimdi ben boş bir insanım ya. Artık kafamdaki şeyleri eleyip konuşuyorum. Hayırdır birader? Hayırdır?
Hey dostum. Neden bana vuruyorsun?
Abi ben misafir çocuk abi. Abi kafamı eğiliyorum. Arkadaşlar bugün halı sahadayız. Şut çekeceğim şimdi, izleyin. Arkadaşlar halı sahadayız. Şutumu izleyin.
Senden daha iyi futbolcu da kadar sessiz kal. Maradona. Osimhen. Yok. Ronaldo. Messi. Pele. Lan Pele. Pele lan.
Bak seni döverim ha. Seni döverim.
Tamam.
Seni döverim.
Tamam. Tamam.
Seni var ya. Seni var. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz abone olun. Yoksa misafir çocuğu size de gelir. Abi ben geleceğim.